Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle biraz hatırlamak üzerine, geçmiş üzerine, anımsadıklarımız üzerine konuşmak istiyorum. Tabii bu çok önemli bir mesele. Hatırlamak sonsuz bir düşünce dünyasının aslında başlangıcı. Herhangi bir şeyi hatırlayarak başladığınız bir düşünce serüveninin bambaşka bir yerinde kendinizi bulabiliyorsunuz. Hatırlamak, geçmiş, sonsuz bir alem. Oradan aslında birçok bilgiyi alıyoruz, anıyı alıyoruz, yaşanmışlığı alıyoruz, günümüze getiriyoruz ve onun içerisinden kendimize bir dünya inşa etmeye çalışıyoruz. Bu alemin içerisi bizi bazen mutlu ediyor, bazen de çok huzursuz edebiliyor. Bugün hatırlamak üzerine, anımsamak üzerine, geçmiş üzerine konuşmaya çalışırken bunun üzerinde durmaya çalışacağım. Hatırlamak yeterince iyi midir yoksa hatırlamanın olumsuz tarafları da var mıdır? İki yönüyle biraz anlatmaya çalışacağım. İlk olarak dokuzuncu Hariciye Koğuşu Peyami Safa'nın kitabından bir kısmı sizlerle paylaşarak bir anlatım başlatmak istiyorum. Peyami Safa'nın bu kitabıyla alakalı şunu söylemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu genelde ortaokul, lise çağlarında okutulan kitaplardan. Ben de o zamanlar okumuştum. Fakat sonradan tekrar kitabı satın aldım, okudum. dört Ekim iki bin on sekizde bu kitabı Üsküdar'dan satın almışım ve tekrar okumuşum. Çünkü bazı kitapları hakikaten yani erken yaşlarda okuduğunuz zaman hissettiklerinizle, duyumsadıklarınızla, anladıklarınızla sonraki yaşlarınızda okuduğunuz anlamlar farklı olabiliyor. Mesela o zamanlar bu kitabı lise öğrencisiyken param olmadığı için kütüphaneden alıp okumuştum. Sonradan iki bin on sekiz yılında bunu bir sahaftan satın alıp kendi kütüphaneme koymuş oldum. Tabii okuyarak koydum ve bu vesileyle bu kitaptan da hatırlamak üzerine şuranın altını çizmişim. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyor ki Peyami Safa, ve içimde geriye dönmek korkusu var. Hiçbir şey hatırlamak istemiyorum. Elimi cebime sokarken bana iki gün evvelini hatırlatacak bir kağıt parçasına, bir şeye rastlamaktan bile korkuyorum. Evet, çok ciddi bir geçmiş korkusu, hatırlama korkusu. Tabii hatırlamak istediklerimiz var, hatırlamak istemediklerimiz var. İnsanın yaşamıyla alakalı, geçmişi acılarla, sıkıntılarla, kederlerle dolu insanlar hakikaten geçmişi hatırlamak istemiyorlar. Geçmişten bir şey anımsamak istemiyorlar.
Geçmiş bizim için dipsiz bir sonsuzluk, dipsiz bir kuyu olabiliyor, bir çıkmaz olabiliyor, buhran olabiliyor. Geçmişin içerisinde bazı bizi motive edecek güzellikler de oluşabiliyor. Bazen bir şarkı duyuyorsunuz, o kadar mutlu oluyorsunuz ki çocukluğunuzdan gelmiş bir şarkı sizi mutlu edebiliyor. Yağmurdan sonra toprak kokusu veya betonun üzeri işte suyla yıkandığı zaman o betonun üzerinden çıkan bir koku sizi çok mutlu edebiliyor. Veya sokaktan geçerken pastaneden gelen bir koku sizi mutlu edebiliyor. Mesela benim e, zihnimde hep böyle pastane kokuları e, vardır. Pastane kokularını çok severim. E, belki yemek yemeyi çok sevdiğim için olabilir. Böyle bizi geçmişe getiren hatıralar vardır. Milan Kundera'nın şöyle bir ifadesi var Yavaşlık kitabında. Hakikaten ben bunu çok çok önemsiyorum. Milan Kundera diyor ki bir insan bir şeyi unutmak istediği zaman yürüyüşünü hızlandırır. Eğer bir insan bir şeyi hatırlamak istiyorsa yürüyüşünü yavaşlatır. Bu aslında sadece yürüyüş bağlamında değil, hayatımızın içerisindeki bu hızlılık, bu tempo bizi bu düşünce serüveninden, geçmiş serüveninden koparabiliyor. Bu hızlılık bizi bu serüvenden koparabiliyor. Dolayısıyla son dönemde yaşadığımız olaylar, mesela şu yaşadığımız karantina günleri içerisinde işte korona günlerinin bize e, oluşturmuş olduğu evde yaşama kültürü daha ziyade geçmişe, hatıralara yönelmemize vesile oldu. Artık insanlar mesela evlerini tanımaya başladılar. İlk başta evlerini e, insanlar tanıdılar. Evlerinin her köşesini tekrar anımsadılar, tekrar hatırladılar, barıştılar belki evleriyle ve bir müddet sonra artık o sandıklardaki hatıralar, fotoğraflar, albümler, objeler çıkmaya başladı ve bizler hatıralara, geçmişe ve yaşanmışlıklara bir noktada sığınır hale geldik. Bununla alakalı aslında çok önemli, sevdiğim bir yazar var. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabı. Hakikaten Tutunamayanlar kitabı birçok okurun da okurken tutunamadığı kitaplardan bir tanesi. Bu kitap demişken bu arada son dönemlerde de birçok kişi tarafından izlenen, ben de fırsat buldukça izliyorum. Tutunamayanlar dizisini de buradan hatırlatmış olayım. Tutunamayanlar kitabından bugün ben bahsedeceğim. Tutunamayanlar, Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar kitabında şöyle bir ifade var. Yaşamak aynı zamanda yaşamış olduklarını hatırlamak demektir. İfade çok çok önemli. Diyor ki yaşamak aynı zamanda yaşamış olduklarını hatırlamak demektir. Yani aslında burada Yaşamımızın her aşamasının sürekli bir hatırlama, hatırlama döngüsü içerisinde olmak zorunda olduğunu ifade ediyor. Hakikaten bizim yaşadıklarımız, tecrübelerimizin, geçmişimizin bize sunduğu bilgiler çerçevesinde oluşuyor. Bunun çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu arada az önce bir Milan Kundera'nın Yavaşlık kitabından bahsetmiştim. Şimdi aklıma geldi. O kitabın hemen akabine de Kemal Sayar Hoca'nın Yavaşla kitabını eklemekte fayda görüyorum. Aslında yaşadığımız çağın tüm denklemini bu kitapta yoğun bir şekilde anlatıyor. Yavaşla'nın hayatımıza katabileceği tüm kazanımları Kemal Hoca'nın Yavaşla kitabında bulabilirsiniz. Bunu da buradan tavsiye etmiş olayım. Bu arada hatırlamak üzerine bu videoyu hazırlarken Oscar Wilde'ın şu sözü aklıma geldi. Oscar Wilde diyor ki, kişi yaşamın tüm renklerini doyasıya içine çekmeli, duyumsamalı, anlamalı fakat ayrıntıları aklında tutmamalıdır. Ben de Oscar Wilde'ın bu sözünü hatırladıktan sonra bu sözüyle alakalı biraz düşündüm. Dedim ki ya insanlar aslında ayrıntılara çok önem veriyorlar. Ayrıntıları hatırlamak üzerine bazen ciddi durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Yani tamam, her ayrıntıyı hatırlamak istemeyebiliriz, hatırlamayız. Fakat bazı ayrıntıların da hayatımızda önemli olduğunu düşünüyorum veya bazı insanlar için önem arz ettiğini düşünüyorum. Mesela e, evlenmiş, barklanmış, işte çoluk çocuğa karışmış insanlar yıllar sonra üzerinden on yıl geçmiş belki, on beş yıl geçmiş ve dönüp e, eşler birbirlerine soruyorlar işte mesela. Diyor ya ilk tanıştığımızda hatırla bakalım benim e, üzerimde hangi elbiseler vardı diye. Genelde bunu e, kadınlar soruyorlar ve orada aslında bazı detayları, bazı özel anları tüm ayrıntılarıyla hatırlamak istiyoruz. Ben de buradan Oscar Wilde'ın e, bu sözünün bu yönüyle belki eksik kalabileceğini söylemiş olayım. Tabii Oscar Wilde e, üstadlardan, ona lafımız yok ama e, böyle bir yaklaşım olduğunu da ifade edeyim. Hatırlamak aslında Oğuz Atay'ın söylediği gibi hayatımızın her aşamasında yaşamımızın aslında devamlılığı hatırlamak üzerine kurulu. Tabii hatırlamanın, geçmişin, anımsamanın, anımsatmanın birçok daha yoğun versiyonu var. Bazen aslında biz tüm geçmişimizi, hatırladıklarımızı zihnimizde tutarız. Onlar bir yerde böyle duruyordur. Fakat bunlar, bu hatırladıklarımız bazen daha yoğun olarak gün yüzüne çıkabilir. Mesela insanlar birbirleriyle tartıştığı zaman geçmiş defterleri hemen açarlar. Geçmişte yaşanmış meseleleri hemen gün yüzüne çıkartırlar. Anında çıkar. Sanki böyle bir yerde duruyordur o ve anında gün yüzüne çıkıverir. Hatırlamak aslında bizim hem iyilik tarafımızı hem de içimizde barınan bazı olumsuz tarafları gün yüzüne çıkartan bir taraftır. Tabii biz hatırlamak içerisinden, geçmiş içerisinden hayatımıza hangi kısmı alacağımıza biz karar veririz. Bu karar da aslında bizim bu karar da aslında bizim insanlığımıza dair, hayata bakışımıza dair, insanlarla münasebetimize dair tavrımızı ortaya koyar. Videonun sonlarına doğru yaklaşırken son olarak bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Birhan Keskin'in Bağ kitabında bir kısım var hatırlamak üzerine. Onu sizlerle paylaşacağım. Bu arada bu kitabı yirmi üç Ekim iki bin on ikide Beyoğlu'ndan almışım. Fark ettiyseniz e, kitapları size tanıtırken, anlatırken kitabı ne zaman almışım, e, nereden almışım gibi notları da paylaşıyorum. Evet, bu da belki kitaplara bu notları düşmem de kitapları o ilk aldığım ana dair hatırlama, anımsama üzerine belki de geçmişe bir tutkumuz var. Geçmişle alakalı bazı şeyleri not etmek istiyoruz. Buraya hiç tarih de yazmayabilirdim, yer de yazmayabilirdim. Demek ki insanın hatırlamaya dair bir ihtiyacı var. Biz aslında geçmişten besleniyoruz. Geçmiş bizi bugün belki de motive ediyor. Belki de şöyle bir şey olabilir mi? Ee, geleceğimizin bugünümüzden daha iyi olacağının garantisini bilmediğimiz için geçmişte bazı izler bırakıyoruz. Geçmişte bazı izler bırakıyoruz. Geçmişi çok çok güzel olan insanlar ileriki yaşamlarında geçmişten daha güzel e, ayrıntıları hayatlarının içerisine getiriyorlar. Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu'nda anlattığı gibi geçmişi çok kötü olan, geçmişinde yaşadığı olumsuzluklar dolayısıyla hiç anımsamak istemediği hatıralar da olabiliyor. İki taraflı bu. Aslında bugün de biraz onun üzerinde durmaya çalıştım. Ve Birhan Keskin'in Bağ kitabına gelirsek Birhan Keskin de diyor ki, bölük pörçük bir cümle hatırlıyorum ama hatırladığımda hatırlamak olmayabilir. Evet, bugün Birhan Keskin'le yavaş yavaş noktalayalım. Evet, hatırladığımda hatırlamak olmayabilir. Bazen hatırladığımızı düşündüğümüz, hatırladığımızı sandığımız şeyler belki de sadece bir sanrıdır e, ve bunun ötesine geçememiştir. Dolayısıyla hayat böyle bir e, rüya gibi geliyor geçiyor. Gerçeklikler, hatıralar, anımsamalar ve bunun içerisinde önemli olan bir gün insanlar sizin ardınızdan baktığında, sizi hatırlamaya çalıştığında kubbede hoş bir sada kalsın ister insan. İnşallah ömrümüzün ardından insanlar bizler için hoş bir sadayla bizleri yad ederler.
Böyle bir hayatı temenni edelim, yaşamaya gayret edelim ve bugün hatırlamak üzerine, anımsamak üzerine, geçmiş üzerine bir anlatım yapmaya çalıştım. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videoda, başka konu başlıklarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.